Tamamen genetik değil tabii. Çevresel risk faktörleri de var. Bunlar neler? İleri baba yaşı, gebelik ve doğum komplikasyonları, enfeksiyonlar, gebelik sırasındaki annenin yaşadığı, geçirdiği enfeksiyonlar, mesela grip enfeksiyonları tartışmalı taraflar olmakla beraber annenin gebelikteki yaşadığı açlık. Şimdi bu bazı çalışmalar bunu gösteriyor. Yani ciddi bir şekilde annenin açlık çektiği durumlarda şizofreni riskinin arttığını biliyoruz. Net olarak riski arttıran başka bir şey esrar kullanımı. Esrar kullanan kişilerde on beş yaşından önce özellikle esrar kullanan kişilerde riskin belirgin olarak arttığını görüyoruz. Ve bunların yaklaşık yüzde onunda şizofreni benzeri belirtiler çıkıyor. Dolayısıyla çocukların yani madde kullanımından korunması çok önemli. İleride bu ağır bozuklukların çıkmaması için. E, tabii esrar kullanımından sonra şizofreni belirtilerinin ortaya çıkması için ortalama yedi sekiz sene geçiyor. Dolayısıyla hani aa, esrar kullandı bir şey olmadı demenin bir anlamı yok. Bazen çünkü gençler bu riski okuyorlar ve sonra diyor ki benim etrafımdaki kimse de böyle bir şey olmadı. E tabii olmadı çünkü yedi sekiz sene e, beklemen lazım. yedi sekiz sene beklersen ancak bu riski görebilirsin. E, bir de esrar kullananlarda daha erken başlıyor hastalık. Yaklaşık üç yıl önce. Ne yazık ki e, özellikle riskli davranış olan gençlere tabii bunları anlatıp kabul ettirmek çok zor. Çünkü gözleriyle görmedikleri için. Şimdi psikososyal risk faktörlerine baktığımızda bir tanesi göç. Yani göçmenlerde daha fazla olduğunu görüyoruz. Özellikle düşük gelir seviyesindeki ülkelerden gelen, hatta bazen ikinci nesil göçmenlere daha da fazla olduğunu görüyoruz. Çocuk istismarı önemli bir konu. İstismara uğrayan çocuklarda, ihmale uğrayan çocuklarda şizofreni çıkma riski artıyor. E, bunun dışında erken başlangıç şizofreni olgularında dediğim gibi zekalarında düşüklük olduğunu görebiliyoruz. İşlemleme hızları yavaş, sözel belleklerinde, dikkatlerinde sorunlar var. Bunlarda çok değişkenlik olsa bile çoğunda yani bilişsel sorunlar olduğunu görüyoruz. Bu bilişsel sorunları olanların ne yazık ki tedaviye yanıt vermesi de daha kötü oluyor.